bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların arasında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet. Bir adın kalmalı geriye, bir de kahreden gurbet Sen sanki ki beni çağlamadım. Hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti. Ve sanki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele Nihavent, hele o Buse, hiç geçmedi fikrimden. Bir topak kan gibi adın, içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet savaş yalvarmanın korkusunda salam. Evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet nisyan, evet... Kahrolmuş sayfalın arasında adın Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı Bu sevda biraz da adam, Biraz da ayrılık tadı Pencere önü melekşelerinde her akşam Dağlar sonra oynadı yerinden Ve hallaçlar attı pomu fütursuzca Sen sanki yerin dibine geçti geçmesi sevdam Ve ben seni sevdiğim zaman o şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye. Bir de kahreten o gurbet. Beni affet. Kaybetmek için erken, sevmek için